Agalar selam. Şimdi başlığı falan gördünüz zaten, kesinlikle clickbait değil. Zaten benden çok alışık olmadığınız da bir formatta şu an çekiyorum. Hem video aşırı kısa olacak muhtemelen, böyle 5-6 dakika maksimum. Hem de oyunda değiliz yani. Şu an farklı bir cihazdan kayıt aldım. Şimdi olay şu. Zaten başlıkta da gördünüz, thumbnail'da da gördünüz. Herhangi bir clickbait olay yok. Bedava 4 milyon gem kazanabiliyorsunuz. Yani 3,5-4 civarında. Hazır Summerfest'e yaklaşıyor yani, biliyorsunuz Summerfest'in tek olayı gemle alakalı. Başka hiçbir şeyle alakalı değil. Bu arada şunu da belirteyim. Zaten Summerfest'le alakalı YouTube'da böyle 50-60 tane herhalde video vardır yani. Bayağı var şu anda video. Ondan ben yeni bir tane çekmeyeceğim. Gerek yok çünkü anlatılabilecek çok az şey var. Öyle Harvest gibi veya Valentine gibi, ne bileyim Surger gibi hakkında her şey serisine konulacak bir fest değil bence. Ondan dolayı yani bu videoyu Summerfest'e hazırlık olarak görebilirsiniz. Çünkü manyak fazla gem kasacağız. Yani 3 milyon gemden 4 milyon gemden bahsediyorum burada. Bu arada bu taktiği ben de yaptım. Çok temiz işe yarıyor. Eskiden yaramıyordu yani. Zaten Growtopia'da var olan bir şeyi güncelleyip düzeltmişler. Eskiden de denemiştim. O zaman olmuyordu. Şimdi dediğim gibi düzeltmişler. Artık daha sağlam bir şekilde yapmışlar. Öncelikle şundan bahsedeyim. Herhangi bir yere atlamamanız ciddi anlamda önemli şu an bu videoda. Hani istiyorsanız 2x izleyin, 10x izleyin. Ama herhangi bir yere atlamayın. Eğer hani arada bir ufak bir bilgi, ufak bir şey kaçırırsanız tüm emeğiniz çöp olabilir. Dediğim gibi zaten video 6 dakika. İstersen 2x izle, istersen hiç hızlandırmadan izle. İstersen de 0.25'te izle birader. Tamamen sana kalmış. Herhangi bir yere atlamamanız önemli. Ve şu an güncellenmiş bir şeyden bahsediyorum. Eğer bahsettiğim şeyi biliyorsanız tekrar bir bakmanıza fayda var. Çünkü güncellenmiş hali bu. Öncelikle bu taktiği bilgisayardan yapamıyorsunuz. Onu bahsedeyim. Mobil cihaz olması lazım. Tablettir, telefondur. Fark etmez hangisiyle yapmanız. Ama mobil bir cihaz olması lazım elinizden. Ben de zaten bunu telefondan kaydetmiştim. Şöyle basıyorum telefondaki kaydıma. Yaptığım şey sağdaki game kısmına tıklıyorum. Bu arada bildiğiniz gibi uzun süre sonra tekrardan başladık YouTube'a. İşte kaç 3 ay 4 ay falan oldu. Ondan YouTube izlenmelerin koyuyor. Ondan videoya geçmeden bir like atıp abone olursanız sevinirim. Kanalın o algoritması tekrardan yerine otursun diye. Ya yorum falan atabilirsiniz sorunuz falan varsa. Bu kadar yani, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gem kısmını açtım. Direkt ilk açılan sayfada bir tık alta iniyorum. Burada Get Free Rewards ve Earn Free Gems kısmı var. İkisini de daha zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Growtopia az buçuk oynadıysanız. Ama ikisi de güncellenmiş. Yani bana da oyundan bir agamız söyledi. Ben de yeni biliyordum yani. Ve muhtemelen bu teklif yeni gelmiş. Yeni çok manyak bir teklif var o 4 milyonluk gem için. Şimdi ilk önce 4 milyon değil de daha ufağını göstereyim. Watch videos and earn some rewards diyor ya. Buraya tıklıyoruz. 7 gün boyunca bu her gün yeni tıklama hakkı veriyor bize. 7 gün boyunca tıklarsak bu mega kutu alıyoruz. Ya ben almadım bunun ne olduğunu ama Zaten gösteriyor birinci gün, ikinci gün, üçüncü güne vereceğini. Bir günlük free subscription veriyor bize. Şimdi tıklıyorum buraya. Oraya tıklayınca bir reklam gelecek. Yani direkt reklam geliyor karşınıza. Ben ondan şu an oraya direkt geçeceğim. Evet, reklam geldi. Reklamı kapattım. Gelen şey şu tıkladığım şey yani. Bir günlük subscription. Bu da size gem falan veriyor. Summer token diye bir şey var, ondan veriyor. İşte XP XP veriyor fazladan. Bu aşırı fazla bir şey değil. Ama gene de bunu da göstermek istedim. Şimdi gelelim bu Earn Free Gems kısmına. Şimdi evet, tıklıyorum Earn Free Gems'e. Buradan sonrasını aşırı dikkatli dinleyin. Bakın, en ufak ayrıntıyı ciddiyle kaçırmamanız lazım. Çünkü ufak birkaç tane ayrıntı var. Bunları kaçırırsanız tüm emek çöp olur. Sizde bu Reach Board 85 falan bir şeyler yazıyor ya. Orada muhtemelen sizde Monopoly Go tarzı bir şey yazacak. Sağda görüyorsunuz 3.7 milyon. Ya bu yalan değil. Bu cidden veriyor şu anda bunu. Ben bunu indirdim, denedim. Onlar bende bir tık daha farklı gözüküyor sizde gözükeceğinden. Hani gerçekten çalışıyor mu diye test etmek amaçlı. Zaten şuradan gem sayıma da bakarsanız hani arttığını görürsünüz. Ben farm falan yapmıyorum herhangi bir şekilde. Burada yapabileceğiniz şeyler var. Hepsini yapabilirsiniz. Ama en karlısı hani açık ara Monopoly Go şu anda. Ben de tıklayınca böyle bir yer açılıyor. Sizde bu açılmayacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu tarz bir yer olacak. Solda farklı bir oyun gözükecek. Çünkü siz Monopoly Go indireceksiniz ya. Yazıları falan farklı ama aşağı yukarı arayüz bu şekilde gözükecek. Bakın zaten devasa bir Earn butonu var. Şimdi bu Earn butonuna bastığınızda sizi direkt Play Store'un kendi sayfasına atacak. Ben burada bastım. Bastığım kısma getiriyorum direkt. Böyle Play Store açılıyor zaten. Kendi sayfasına atıyor. Sizi Monopoly Go'nun sayfasına atacak. Hani ek olarak farklı bir yerden indirmeyin. Ne bileyim APK'tır, Zart'tır, Zurt'tur veya kendiniz Google Play Store'a girip indirmeyin bunu. Buradan indirmeniz gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Monopoly Go oyununu, bu oyun değil, Monopoly Go oyununu hiç indirmemiş olmanız lazım. Eğer indirmişseniz sayılmaz. Diyelim kendi telefonunuzu indirdiniz. Girin annenizin telefonunda yapın. Hani indirin. Veya babanızın telefonunda indirin. Veya farklı bir cihazla, farklı mobil cihazla indirin, bunu yapın. Yani bu Monopoly Go oyununu hiç indirmemiş olmanız lazım. Buraya geliyor. Buradan yüklüyorsunuz zaten Monopoly Go'yu. Sonra bu Monopoly Go'nun üzerine tıklıyorsunuz. Açılan sekmede Keep Playing yazması lazım. Bu Keep Playing yazması kısmı önemli. Birinci kısım burasıydı. Bu kısım harbiden önemli. Gerçi birinci kısım sıfırdan yüklenme kısmıydı. Bu ikinci kısım. Bu kısım harbiden önemli. Bunun olması lazım. Hani burada Keep Playing yazmıyorsa şu an sizi saymıyor demektir. Ondan burada Keep Playing yazması lazım. Ona dikkat edin. Şimdi buraya girdiniz, yazdı ya. Bu soldan See Details kısmına basabilirsiniz. Oraya bastığınızda şöyle bir yer açılacak. Şu tarz bir yer açılacak. Sizin ilerlemenizi gösteren. Siz zaten bu oyunu yüklediğiniz gibi bak, Engage with the app. Yani siz bu oyunu yüklediğiniz gibi 7000 gem zaten direkt alıyorsunuz. Hiçbir şey yapmasanız. Hani oyunu yüklemeniz yeterli 7000 gem almak için. Oyunu yüklediğiniz gibi 7000 gem alıyorsunuz. Yani ben mesela 7. ayın 4'ünde saat 8.14'te yüklemişim. Sabah 8.14'te.
Yüklediğiniz gibi burası geliyor. Bu oyun aşırı basit bir oyun yani. Yani oyunu zaten bildiğiniz kendisi oynuyor. Her şeyi kendisi yapıyor. Bir tık oyundan da bahsedeyim bu sistemden. Hatta şöyle bir tık aşağı alayım. Bakın burada board falan yazıyor işte Reach Board, M Industries, Reach Board 11, Reach Board 5. Bunların altında yazan gemler o task'i tamamladığınız, yani o görevi tamamladığınızda size verilecek gemler. Mesela ben dediğim gibi test etmek için hem yükledim hem de 5. board'a kadar geldim. Bana 7000 artı 26.000 yani 33.000 gem direkt verdi zaten. Yani burada 85'e kadar gidiyor olması lazım. Aynen. 85'e kadar gidiyor. Yani hiç dert etmeyin. Bayağı bir haftadan kısa sürede bitirirsiniz muhtemelen. Şunu da söyleyeyim. Bu da 3. Yerimizde. 3. önemli yer. Bir aydan kısa sürede bunu bitirmeniz lazım. Yoksa artık devam edemezsiniz yani. Daha fazla gem alamazsınız artık. Monopoly Go oyunundan bir tık bahsedeyim. Oyun aşırı basit. Yani 2 yaşındaki çocuğu koysanız çok rahat oynar. Oyunun mantığı baya böyle board dediği şey tahta yani. Tahtanızı yükselterek gidiyorsunuz. Tahta yükseltme olayı da şöyle. Bildiğiniz Monopoly masası düşünün. Zar atarak ilerliyorsunuz. İlerlediğiniz yerlerde size o geldiğiniz kutucuğa göre bazen para veriyor. Bazen ne bileyim farklı farklı şeyler oluyor. Zaten onu oyuna girince göreceksiniz. Size her seferinde para veriyor. Bu arada oyunda herhangi bir bekleme süresi falan hiçbir şey yok. Şimdi dediğim gibi bu işte tahtalar var. Tahta atlama olayı da siz para kazandıkça binalarınız oluyor. Bu binaları yükseltiyorsunuz. İşte kaç 4-5 tane bina var şehrinizden. Bu tüm binaları son seviyeye getirdikten sonra tahta atlıyorsunuz. İkinci tahta. Sonra orada başlıyor. Üçüncü tahta, dördüncü tahta diye böyle böyle. Bana bunu söyleyen kişi de şey dedi. Supporter'ınız yoksa en başta da size supporter da veriyormuş. Yani o da bayağı iyi bir olay. Bedavaya supporter oluyorsunuz. Şu alttaki para yatırma kısımlarını oraları boş verin. Ve sanırım 85. De 85. level'da da herhalde süper supporter veriyormuş. %100 emin değilim ama öyle bir şey dedi. Yani süper supporter veriyor herhalde. Bir Summerfest'e geliyor var ya, gem aşırı işinize yarar. Bir haftada oturun. Hani tık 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 oynayın yani. Hiç sıkıntı olmaz. Taktik böyle yani 4 milyon gemi çok rahat bir şekilde oturduğunuz yerden kazanabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Hiçbir bug'ı, herhangi bir sorunu yok. Ben denemek için yaptım, dediğim gibi tek de 33 bin gem aldım. Yani taktik bu kadardı. Bedava 4 milyon gem. Ben başka bir şey demiyorum. Bayağı iyi taktik. Ben zaten yapacağım bunu. Gem sayımdan da görebilirsiniz zaten ilerledikçe. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.